Ağzına çaktımın çocukları ağzımıza, beynimize, kafamıza çakıyor.
Mehmet'in bir ortasında kartonun
Benim adım Arda. Arkadaşlarımın birçoğu beyinsizdir.
hasretin yerleri Serdi
Ama ben onlara beyin akıl veririm. Siz sıkıntı etmeyin ama tek bir videom yok ama ben yine de meşhurum ama hiç kimse beni Adana'da bulamaz. Gelir İzmir'e abi bana yalvarır. Hepsi de bana bir parmak çeker. Hepsinin anasını belerim. Ondan sonra giderim makineye bakarım.
Oğlum, biz öyle gömlemeyiz. Hadi kırmızı.
Mekanımda cennetler, çiçekler vardı ama asla orayı ondan sonra silahlarla doldurduk.
Türk hatlarıyla Vienna lezzeti şimdi çubuğda. Vienna'sı Vienna. Kutlamanız yok mu? Bayram yaklaşır, baban özledik oğlum diye bir mesaj çeker.
Adamlarım gitti beş kuruş bulamadılar. Ben onlara kızdım ama onlar beni sopaya dövdüler.
Bir hafta canım annenin efsane bayram sofrasını çeker.
Ben de onların ağzına sıçtım ama benim adım Arda.
Minik yeğenin kavuşmayı iple çeker. Birlikte büyüdüğün dostlar senin hasretini çeker.
Arda. Benim gibi olsa, benim gibi dolsan, benim gibi bolsan.
Seni her bayram memleket çeker. Memleket hasreti çekenlerin aklında bu bayram yollara düşmek, bayram coşkusunu paylaşmak var.
Aslı yine yemekte kurbanları acımadan kesiyoruz.
otuz yıldır her bayram olduğu gibi o anlarda yanlarında yine Turkcell var.
Hepsini bir siyah kara bileşik yaptık. Hakikaten.